İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar. Ben bugün kışlık kahvaltılık hazırlayacağım. Öncelikle burada bir buçuk kilo kırmızı biberim var. Biberlerimi güzel yıkadım. Yıkadıktan sonra tepsime yağlı kağıt koydum. Biberlerimi biraz bıçakla e, hafif her tarafına iki üç yerine bıçakla şöyle delikler deldim. Biberlerimin e, patlama olayı olmasın pişerken. Bu şekilde yüz seksen dereceli fırınıma veriyorum biberlerimi közlenmesi için. Daha sonra biberlerimi fırına verdikten sonra bir buçuk iki kiloya yakın patlıcanım var. Patlıcanlarımı da güzel yıkadım. Gördüğünüz gibi yıkıyorum. Ve şerit şerit şeklinde patlıcanlarımı da soyacağım. Evet, patlıcanlarımı da soydum, hazırladım. Şimdi patlıcanlarımı ortadan ikiye bölerek çok küçük olmayacak şekilde hepsini küt küt kesiyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde kestikten sonra hepsini kestikten sonra geniş bir kaba alıyorum. Geniş kaba aldıktan sonra patlıcanlarıma aşağı yukarı bir yarım çorba kaşığı tuz ilave ediyorum. Daha sonra da bir çay, yarım çay kaşığı, pardon yarım çay bardağı da sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve iyice elimle karıştırıyorum. Tekrar tepsime, evet, karıştırıyorum iyice. Bu arada tepsime de yağlı kağıdımı hazırladım, koydum. Evet, tepsime yerleştirdim. Her tarafa eşit bir şekilde gelecek şekilde yüz seksen derecedeki fırınıma, fırınıma veriyorum. Fırınımda közlenecek. Biberlerim közlendi. Bu arada biberlerimi soyacağım. Fakat çok sıcak. Daha fırından yeni çıkarttım. Evet, aşırı derecede sıcak. Ben biberlerimi bırakacağım. Biraz soğusun.
Evet, sıcak olduğu için zor oluyor. Biraz soğumaya bırakacağım. Biberlerimi bu arada tencereme bir dolu bardak içtiğim içme suyu, suyu bardağı, su bardağı dolu yağ koydum. Sıvı yağ. Ve ayrıyeten biberlerimi, yeşil biberlerimi doğradım. Ee, burada iki kilo biberim var. Ee, yarım kilo da acı biberim var. Onu da ilave ediyorum. İyice kavuruyorum. Evet, bu acı biberimi de ilave ediyorum. İyice kavuruyorum biberlerimi. üç kilo domatesim var. üç kilo domatesimi de güzel kabuklarını soydum. Küçük küçük doğradım. Domatesimi de biraz biberlerimi kavurduktan sonra domatesimi de ilave edeceğim. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Yani kahvaltılarda acilen böyle bir yemeğiniz olmadığında hemen yemek niyetine de yiyebiliyorsunuz. Kahvaltılarda çok güzel oluyor. Konserve yapıp böyle dolaba atalım. Yazın bunları domates filan biber biraz daha organik oluyor. Hem de çok kışa göre çok hesaplı oluyor. Onun için alabildiğimiz kadar alalım, hazırlayalım böyle. Dışarıya çıkma yasağı olduğunda da zor durumda kalmayalım diyerekten ben e, bu şekilde hazırlıyorum. Her sene gerçekten hiçbir şey olmuyor. Yalnız kavanozlarımızın kapaklarını kesinlikle her sene değiştirelim, kaynatmayalım. Ee, evet, şimdi biberlerimi de soydum. Biberlerimi de güzel e, kuşbaşı şeklinde doğradım. Aynı e, patlıcanlarım gibi. Biberlerimi de ilave ettim. Bu arada patlıcanlarım da çok güzel pişti. Patlıcanlarımı da çıkarttım. Biraz dinlendiriyorum. Biberimi biraz e, kavurduktan sonra burada biraz on on beş e, diş sarımsağım var. Onları da güzel iyice küçük küçük doğruyorum. Sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Sarımsak çok e, güzel yakışıyor. Hem de sağlık açısından çok iyi sarımsak. Onun için bol bol sarımsak, soğan tüketelim. Evet, patlıcanlarım da çok güzel közlenmiş gördüğünüz gibi. Patlıcanlarım da şu anda ilave ediyorum sosumun içine. Evet, patlıcanları da ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Domatesimle iyice karıştırıyorum. Biberimle domatesimle kavuruyorum hepsini beraber. Daha sonra bir miktar Evet. Yani bir e, çay bardağı dolusu, bir de yarım çay bardağı da, e, bu da yarım çay bardağı da sirkemi koydum. Yarım çay bardağı da hakiki zeytinyağımı koydum. E, bir dolu çay bardağı da sıvı yağımı koydum ve iyice karıştırıyorum. Daha sonra da tuzumu ilave edeceğim. Ama salamura tuz koyacağım arkadaşlar. Salamura tuzumu da koyduktan sonra işlem tamam. Artık e, konservem tamam. Kahvaltılığım tamam. Bu kadar. Gerçekten çok güzel oluyor. Kavanozlarımızı iyice yıkadık. Yıkadıktan sonra ayrıyeten ketilde su koyaraktan kaynatıp ketilde suyumu tekrar kavanozlarıma dezenfekte yapıyorum. Kapaklarımı da yıkıyorum. Fakat e, kapaklarımızı tabii ki her sene değiştiriyorum. Kavanozlarımı güzel e, önce makineye koyuyorum. Dezenfekte oluyor. Daha sonra da e, tekrar kaynar suyla e, çalkalayarak tekrar yapıyorum. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. İyi günler, iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Konservelerim bu kadar.